Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Emin Haluk Ayhan, AKP'nin Papa'nın sözleri altında ezildiğini söyledi. Ayhan sözde çözüm sürecine de işaret etti ve pkk ile kanlı barutlu pazarlıklar başkanlık sistemine dönük ihanet aşısıdır dedi. İşte Emin Haluk Ayhan'ın o açıklamaları.
Türkiye iç ve dış risk ve tehditlerin arttığı bir dönem içine savrulmaktadır. AKP'nin dış politikası ülkenin itibarını aşındırmaya devam etmektedir. Ermenilerden özür dileyen AKP, sarayın ilk ziyaretçisi olarak açılışını yaptırdıkları Papa'nın Ermenilere soykırım yapıldı sözleri altında ezilmiştir. Avrupa Parlamentosu kararını kilise açsanız da değiştirmemektedir. Avrupa'da basın Türkiye artık güvenilir görülmüyor demekte ve bu konuda 4 sayfalık ekler yayınlamaya başlamaktadırlar. Diğer taraftan görülmektedir ki AKP Türk milletinin aklı ve irfanıyla alay etmektedir. AKP parlamenter sistemi yıkmak için her türlü gayreti göstermeye hazırdır. PKK ile kanlı barutlu pazarlıklar başkanlık sistemine dönük bir ihanet aşısıdır. PKK silah bırakmayacağını söylemesine rağmen hükümetin ne pahasına olursa olsun çözülme sürecindeki ısrarı bunun ispatıdır. 11-12 Nisan 2015 tarihinde Ağrı'nın Diyadin ilçesi Yukarı Tütek Köyü bölgesinde PKK'lılar tarafından organize edilen ve adına Bahar Şenliği denilen bölücü kumpasın terör örgütü propagandasına dönüşmesi esasen şaşırtıcı görülmemelidir. Fırsattan istifade eden teröristlerin Mehmetçiğe uzun namlulu silahlarla saldırması ve sonuç itibariyle 4 vatan evladının yaralanması AKP-PKK pazarlıklarının bir neticesidir.